Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi yumurta tarifimle geldim. Hemen yapımına başlıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Yağımı ilave ettim. Kapya biberim ve yeşil biberimi ilave ettim. Ve kavurmaya başlıyorum. Bu arada malzeme listemi açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve biberlerimi kavurmaya devam ediyorum. Domateslerimi de ilave edip kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Domateslerim kavrulurken ben diğer tarafta yumurtamı hazırlıyorum. 3 adet yumurtamı ilave ettim. 1 su bardağı kadar kaşar peynirimi ve biraz maydanozumu, karabiber ve tuzumu da ilave edip bir güzel karıştıracağım. Arzu ederseniz maydanoz katmayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kameram kayıtta değilmiş. Ben malzememe sucuk da ilave ettim. Orayı kameram çekmemiş. Ve şimdi yumurtamı malzememin üzerine ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıp kapağını da kapatıp pişmeye bırakacağım. Fazla da pişmesine gerek yok zaten. Ve şimdi kapağını kapatıp bir 5 dakika pişiriyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Hemen tadına bakıyorum. Son derece lezzetli oldu arkadaşlar. Ve bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.